Biz bizi zorlayandan kaçarız, zorlayandan kaçma. O eğitimin bir parçası. Hani daha önceki sohbetlerde ettiğim gibi biz kopya çektiren hocayı seviyoruz ama bizi üniversiteye kopya çektirmeyen sokuyor. En sonunda diyoruz ki hay Allah razı olsun Zeynel Bey'den, o fizikçiden. Sabahlara kadar ders çalıştırttı ama onun üç puanıyla üniversiteye girdim. İşte hayat da böyle. Kim seni ağlatıyorsa o sana bir şey öğretiyor. Merak etme. Onun görevi o.
Ee, bir de bir şey var. Ee, şükrederken ne demeliyiz demiş.
Ah, oh, to, şükür. Bak şükür ne biliyor musun canım? Hani evrensel günah nedir dedi ya bana televizyoncu bir hanım. Böyle uzattı telefon, e, kamerayı, mikrofonu. Efendim dedi şükren, e, evrensel günah ne demektir? Bak kızım dedim. Kar yağdı, kar topu oynamazsan, kayak yapmazsan evrensel günah.
Günah.
Yağmur yağdı. O yağmurun kokusunu içine çekmezsen, çay içmezsen veya seyretmezsen, onun hikmetini düşünmezsen evrensel günah. Çünkü Allah diyor ki sana akıl verdim. Sen biraz derinlere dal bakalım ya. Yemekten içmekten ibaret bir yaratık değilsin sen diyor. Bunlar hep senin için diyor. Şükür bir kere insan olarak dünyaya geldik ya, bunun için ne kadar şükretsek azdır.
Az.
Az tabii. Tabii az ya.
Değil mi?
Bu akla sakat şey bu. Yani o, o hal bambaşka bir hal. Ya Rabbim, Ya Rabbim çok teşekkür ederim. Hani taş yaratmadın, bitki yaratmadın, hayvan, insan yarattın ve şu anda bu insan topluluğu seni konuşmaya, yani bu ilahi espriden biraz koklamaya çalışıyor gibi. Ha, bizi bir araya getiren kim? Yine kendisi. Dedi ya korkularımız var.
Evet.
Allah var, gam yok. Gam mı var? Allah'ı unuttun demektir. Kendin çözmeye çalışınca gam var. Ama Allah'la birlikte çözmeye çalıştığın zaman gam yok.